Dediğim gibi yetişkin erkekler bazen göte gelebiliyor. Hatırlıyorum da bir keresinde Chen beni göte getirmişti. Çok pis küsmüştü bana ve başka bir deyişle ayrılma noktasına kadar gelmiştik.
Kanka, yenge ne haber ya? Hı? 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 Kanka senin derdin ne?
Biz konuşmuyoruz.
Amına koyayım, hep böyle yapıyorsun lan, kız gibisin. Sikerim onu da. Vay amına koyayım, böyle trip görmedim ben ya. Çen çen nereye? Orada bugün pazar var. Çinli ne arar la pazarda?
İçimde biraz pislik varsa ne olmuş yani? Bu genetik bir şey. Ama Chen beni anlamıyor. Sadece Mal Nicholas'ın çantasına birkaç osuruk bombası attım. Ama bunların patlaması benim suçum değildi ki. Lanet olsun. Chen bizi enseledi ve kavga etmeye başladık. Bana çok pis bağırdı, hakaretler etti ve o günden beri aramız limoni biraz işte. Aman okuduğum Nicholas, onun yüzünden her şey oldu böyle. Hı.
4 ayda bir de saçımı yıkayan yaparım.
Kanka kanka buradayım lan.
5 ay oldu da su yüzü görmedim. Yemin ediyorum artık kokma başladı yani. Aşağıdan yukarı kokma başladı. Yemin ediyorum bak 15 gündür büyük abdestime çıkamıyorum.
Lan.
Ama şimdi
1, 2, 3, 4 tamam. Bir erkek atla. Bu arada Can var ya sizi konuşuyor bütün okula. Allah rezil oldu. Dedikodumu yaydı ipneler.
Kırdın la kırdın.
Ne kırması oğlum ya? Bırak. Lanet olsun. Şimdi birbirimize düşman gibiyiz. Beni görmek istemiyor. Ben de onu görmek istemiyorum. Atalarımız boşuna dememiş hızlı koşan atın boku seyrek düşer diye.
Oo, oğlum değiş artık, odanı topla biraz, değişmeye çalış lütfen.
Değişmek zordur yeğen. Ama bazen aynı adam olmak daha da zordur.
Değişmek isteyen kim ya?
Bazen hayat seni öyle zorlar ki yeğenim, yolun başında kimdin unutuverirsin.
Ben bunları hesap etmedim.
Hesap görmek hesap etmekten daha zordur yeğenim.
Vay amına koyayım ya.
Zorunu benden duyma yeğen.
Ne zorum olacak dayı ya? Çen gitti elden diyorum sana ben. Amına koyayım.
Bırak. Sen.
Nasıl gitsin ya? Nasıl gitsin ya? Çen'i seviyorum. Onu seviyorum ben dayı.
Herkes aynıdır aslında.
Çen çok farklı dayı. Onu tanımıyorsun.
Herkese yalan söylemek yetmez. Artık bundan böyle bir başına da kalsan kendin olamazsın yani. Anlıyor musun?
Ya dayı bir siktir git ne olursun.
Vay amına koduğumun beledi zinası seni var ya. Ben de kime anlatıyorum ki bunları? Amına koduğumun.
Aslında dayım haklıydı. Değişmeliydim. Ya ailem olmasaydı. Ya ben hiç olmamış olsaydım. Oh, bu korkunç olurdu doğrusu. Bu düşünmek bile beni ürkütmeye yetebiliyor ha. Neyse. Ertesi gün başıma gelenler çok salakça şeylerdi. Ben değişmeden ailem değişmişti ve bu da beni çok üzdü doğrusu. Okuldan eve döndüğümde herkeste bir denyoluk olduğunu fark etmem çok da uzun sürmemişti. Hı? Annem kafa ütülüyor, babam Haydar Dümen'in köşesini okuyor, dayım da izdivaçı izliyordu. Ama lanet olsun ki annem fişi bile takmamıştı. Sadece bu da değil. Babam da gazeteyi ters tutmuş okuyordu. Resimler bile gözükmüyordu. Dayımsa televizyonu açmamıştı. Kime talip oluyor anlamadım. Bilmiyorum yani, bu tür şeyleri yaşamak bana koyuyor. Of of Can, beni neden böyle ızdırap içinde bıraktın Allah'ım ya Rabbim. Anne, anne, anne. Sorun ne söyler misin?
Babana sor Cedric.
Hı?
Lanet olası ihtiyar.
Ben evleneceğim, evleneceğim, tamam mı? Sana ne bundan beddua.
Hayır, evlenemezsin.
Dayı evlenir, dayı gider.
Bok evlenirsin.
Aslında tek sorun dayımın evlenmek istemesiymiş. Bunu hak ediyor. O çok iyi birisi. Bence engel olmamalılar.
Cedric. Yemek hazır, gel hadi.
Yiyin bakalım. Yemek odasında bile sinirler gergindi. Annem yemeği bırakıp gitti. Babamsa etin fazla pişmiş olduğunu düşünüyordu.
Karıştırır.
Ben afiyetle yiyordum. Dedem de hala karı düşünüyordu.
Annem sadece bir muz yemeye geldi masaya. Kabuğu attı, siktir olup gitti.
Gidiyorum.
Babam da masayı terk etti.
O akşam birkaç kurabiye alıp
Odama çıkmıştım. Güzel bir gökyüzünde. Biraz kitap okumak istemiştim sadece. Sabah kalktığımdaysa...
Turk gibiyim Türk Türk, şurup gibiyim şurup.
Kapa çeneni. Babamın kanepede uyuduğunu fark ettim. Bu beni çok şaşırtmadı doğrusu. Dedem de sabah yatakta kalmayı tercih etmişti. Sırf babamla kavga etmemek için. Annemse kahvaltımı verip hemen oradan uzaklaştı. Ama aniden telefon çaldı. Böyle durumlarda telefona kimse bakmaz. Ama bu istisna olmalı. Bakalım bakalım dedim. Alo, kimsiniz?
Hello, ben Ezgi Sancar. SS'de bazı arkadaşlar bana fuck diyor.
Kimsiniz? Evet, annem burada değil ama şimdi yok annem burada.
Arkadaşlar, ben fuck değilim. Ayık olun. Özellikle Hacı ve Erkan arkadaşlar.
Dayım da yok, babam da yok.
Bana fuck diyenlere ben fuck you diyorum.
Hepsi kavga etti bunların, biliyor musun? Hepsi kavgalı bunların.
You understand, baby?
Bunlar birbirleriyle kavga etmişler hep. Evet, kavgalılar. Hep birbirlerine küstü bunlar baba. Ee, evet. Hep, evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Hep küsüyorlar. Neyse, bay. O gün telefonda konuştuğumda ailem onların kirli çamaşırlarını bir başkasına anlattığımı düşündü ve etrafıma toplandılar. Ama telefonda aslında konuştuğum yanlış numaraydı. Kim olduğunu bilmiyorum. Neyse, bir şeyler saçmaladı işte. Ve ailem kendine eskisi gibi yakın olmaya başladı. Bu sorunu da halletmiş oldum. 8 yaşındaysanız hayat gerçekten mükemmel.